Taksi çağırır mısın bana?
Tabii efendim.
15 cevapsız ne ya?
Neredesin sen ya? Bana kızdığın için yapıyorsun değil mi bunu? Beni cezalandırmak için yapıyorsun.
Saçmalama Leyla, olur mu öyle şey? Ne oldu?
Acil bir hastamız var, karın ağrısı var. Yaşamsal bulguları düşüyor. Ateşi de var sanırım, peritonit. Yani burada olması gereken doktor olarak sana soruyorum, ne yapmalıyız?
Ben uzaktayım biraz. Yani 20 dakika mesafedeyim.
Ne diyorsun sen ya? Görevi olan doktorun o kadar uzakta ne işi var?
Şimdi bunu mu konuşalım Leyla? Bunu mu konuşalım şimdi? Uzaktayım işte, ne yapayım? Öyle olması gerekti.
Hasta Sevil hemşirenin babası. Bak kız perişan oldu. Çabuk gelmen lazım. 10 dakika içinde buraya gelmezsen onu da yakarsın, beni de. Uçuyor musun? Ne yapıyorsun? Bir şey yap. Hemen buraya gel.
Hakan Hoca nerede? O niye bakmıyor?
Ya sen buradasın diye gitmiş. Ona da ulaşamıyoruz. Lütfen gel. Ömer lütfen bak, rica ediyorum.
Neden hep beni buluyor böyle şeyler ya?
Ömer sadece seni bulmakla kalmıyor ki. Her zaman bana da yansıtıyorsun. Ben şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Müdahale etsem bir türlü, etmesem bir türlü.
Hocam, hocam, Ömer hocam, Ömer hocam, babam acilde şu an. Ölüyor babam, yardım edin.
Tamam Sevil, sen sakin ol. Ben bir şekilde yetişeceğim, tamam mı?
Ne olur, ne olur ben bekliyorum.
Taksi çağırdın mı?
Hemen tekrar arıyorum.
Ömer, duyuyor musun? Duyuyor musun beni? Bak hemen gelmen lazım. Görüyorsun durumu lütfen.
Tamam şu an yapacak bir şey yok, tamam mı? Senin müdahale etmen gerekiyor. Sen müdahale edeceksin.
Ne diyorsun ya? Ne demek sen müdahale edeceksin? Kovulayım diye mi uğraşıyorsun?
Ya ne alakası var Leyla? Niye kovulmanı isteyeyim ben senin? Başka çaremiz var mı? Görmüyor musun? Ya ölsün mü adam? Bunu mu istiyorsun?
Böyle bir şey söyleme bile.
Tamam bak sen adamı 20 dakika yaşat, tamam mı? 20 dakika yaşat, ben geliyorum. Bindim taksiye.
Leyla. Niye bekliyorsun? Sen doktor değil misin?
Leyla Hoca.
Oksijen maskesi takalım. Flowmetreyi 7 litreye ayarlayın.
Tamam.
Damar yolu açalım, bol bol sıvı verin. CVC de lazım. Onur, ultrasonla da bakalım.
Tamam hocam.
Tamam ben de.
Kalbi duruyor. Kalp masajı yapmamız lazım. Berk Hoca kalp masajı yapar mısın? Bana bir iyilik yap hadi, bileğim sakat lütfen. Entübasyonu hazırlayın.
Hemen hocam.
Ne olur gitme ama.
Babacığım, ne olur babacığım ne olur. Baba gitme ne olur, ölme ne olur, ne olur. Baba.
Sevil, lütfen sakin olman lazım.
Şefim ben kalayım lütfen ne olur.
Sen kalamazsın. Sen hemşire değilsin şu anda. Sen şu anda hasta yakınısın, tamam mı?
Ben yardımcı olurum, ben bir şeyler yaparım şefim ne olur.
Sevil, Sevil, sen şu an hemşire değilsin.
Kalayım ben.
Eğer babanı düşünüyorsan, bizim iyi çalışmamızı düşünüyorsan dışarı çıkman lazım. Bektaş, hadi.
Tamam sana emanet babam tamam. Ne olur lütfen tamam.
Tamam, tamam, hadi. Sakin, tamam mı Bektaş?
Tamam.
Ya biraz daha hızlı gidebilir miyiz?
Daha ne kadar hızlı gideyim birader? Allah muhafaza burada insanların hayvanları var. Salarlar ezeriz birini. Günah sokma beni şimdi.
Haklısınız ama biz de hastaneye yetişmeye çalışıyoruz şu an.
Maşallah iyi gibisin. Bir şeyin yok.
Ben doktorum ve şu an tedaviye yetişmeye çalışıyoruz.
Sen öyle desene birader baştan.
Babacığım ne olur. Babacığım ölmedim.
Sevil, Nevzat amcayı getirmişler.
Çok kötü Suat babam çok kötü. Sokmuyorlar beni içeri.
Sevil, babanın yanında olmak istediğini anlıyorum tamam ama böylesi daha değerli. Lütfen.
Ne olur dönmüş olsun lütfen dönmüş olsun babam babacığım.
Sevil güçlüdür Nevzat amca, bunu atlatacak. Dönecek. Bak Leyla Hoca gel canla başla çalışıyorlar sağ olsunlar. Ya Allah'tan umut kesilir mi Sevil ya?